وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ.
Evet.
Taklit, şer'i bir hükümde sözü aslında delil olmayan bir kimsenin görüşüne bağlanmak, delilini bilmeksizin bir kimsenin görüşünü kabul etmek veya delilsiz görüş ortaya koyan kimsenin görüşüne müracaat etmektir.
Yani bir kimsenin delilini bilmiyorsun, uyursun, yani çor çoruna uyursun, yani adama güvenip uyursun, hepsi olur. Yani bu genel bir taklitin anlamıdır. Bu da neye dedik? İkiye ayrılır. Evet.
Taklit iki türlüdür. Mübah taklit. Bu, şer'i hükümlere ulaşma yollarını bilmeyen, onları öğrenmeye gücü yetmeyen, o hükümlerin delillerini anlama imkanına sahip olmayan avam için geçerlidir. Fakat bu, avamın fetva sorduğu kişiden delil istemesine mani değildir. Çünkü kendisiyle Allah'a kulluk edeceği dini bir konudan emin olması bir Müslümanın hakkıdır.
Evet, şimdi taklit, mubah taklit avam için caizdir. Bu kapı açıktır. Avam için. Bu taklit Resulullah zamanında da vardır. Bir kısım insanlar çıkıyorlar, bu taklidi de bile caiz görmüyorlar. Burada ne oluyor? Hata oluyor. Her çeşit imkaniyet yoktur. Müçtehid olsun. Resulullah zamanında da bütün sahabeler bilmiyordular. Ne yapıyordular? Gelirdiler, o bir sahabeler sordular, yine Resulullah'a sorurdular. Alim sahabe Resulullah'tan sonra fetva veren elimizin sayısı, parmağın sayısı kadarıydı. Demek ki taklit nedir? Avam için şarttır. Yerine göre şarttır. Çünkü adam ne yapacak dini bilmiyor. Ama dedik ki bu değil ki avam kalksın çor çoruna ne yapsın? Her ağzı olana uysun. Allah sana nasıl akıl vermiş? Nerede para kazanıyorsun? Nasıl aç kalmazsın? O kadar Allah Teala hatta hayvana da o kadar akıl vermiş. Sana de ne kadar avam olsan o kadar aklın var. Ne yapacaksın? Araştıracaksın hangi alimi peşindesin. Eğer hiç delilden anlamıyorsan, ilim dilinden anlamıyorsan en azından ne yaparsın? En sağlam alimin eteğini tutacaksın. Eğer biraz anlıyorsan, tabi amiden biraz aydınsın, kitap okuyorsun, bir şeyler biliyorsun, meal okuyorsun vesaire, hadise göz atmışsın.
Edebilirsin. Alime deliline bakarsın. İçin itminan etsin. İçin itminan etsin. Yani avam da derece derecedir. Bir derece, iki derece, üç derece hatta ilim telebesine yetişene kadar avam sayılır. Ne zaman ben ilim telebesine soyundum, ilmin kriterlerini okudum medresesinde, o zaman avamlıktan çıkarım, talibi ilim olurum, ilim telebesi olurum. O da marhala marhaladır. Neye? Müçtehide kadar çıkar. Avam da sıfırdan başlıyor o marhaleye kadar. Bunun da arasında düz avam delil soramaz. Neden soramaz delil? Çünkü delil söylese de ona o anlamaz delilden. Özellikle ihtilaflı meselelerde. Onun için alimler demişler ki avamın delili müftüsüdür. Çünkü sen ona dinini ona teslim etmişsin. İstiyorsan delil bilirsin, o zaman çaba göster, biraz kendini aydın yap. Ama biraz aydın oldu. Ne yapacaktır? Eğer delilden anlıyorsa yok delili tercih etsin diye. Bana dedi mesela ebdes al böyle al. Ben de biraz delilden biliyorum. Niye böyle alayım? Niye böyle almayayım? Adam der çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ebdesi böyle al. Böyle yüzünü yıka, böyle ağzını üç sefer yıka. Anlatabildim mi? Bunun bir mahsuru yoktur. Ama ben delil sorayım alimden. Ondan sonra o delili tartışayım. Bunun hakkı yoktur avamın. Avamın bu konuda hakkı yoktur. Evet, bu mubah olan taklittir. Bu taklit caizdir. Çünkü ehli sünnette siyah beyaz yoktur. Taklit caiz değil, yen taklit mutlak olarak caizdir diyemeyiz. Ehl-i sünnette her şeyde detay var. Zaten bu detaydan da 1400 senedir ehl-i sünnet mezhebi itikatta ve akidede ve metotta ne durmuş? Ayaktadır. Evet.
Yasaklanan ve kötülenen taklit. Diğer alimleri bırakıp sadece belirli birini, onun bütün sözlerini ve fiillerini, delilini bilmeksizin taklit etmektir. Böyle bir taklitçi, taklit ettiği kimsenin dışındakilerin de hak olabileceğini kabul etmez ve aksi sabit olsa bile onun görüşlerinin dışına çıkmaz. O halde yasaklanan taklit, delilini bilmeden başkasının görüşüne tabi olmaktır.
Evet. Şimdi yasaklanan taklit nedir? Biz dedik avam bir imama uyabilir. Yani Ahmet Mahmud'a uyabilir. Bir sorunu var mı? Ahmet avamdır, Mahmud hocadır. Uyabilir. Ama yasaklanan nedir?
Taassup etmeyeceksin Mahmud'a. Mahmud hocaya taassup etmeyeceksin. O kadar. Hatta daha aşırısı olur şeytanın vasıtasıyla Mahmudçuluk yaparsın. Yani fanatik olursun değil mi? Tabir caiz mi? Fanatik Mahmudçu olursun, Ahmetçi hoca olursun. Bu nedir? Caiz değil. İslam'da haramdır. Onun için ne diyorlar? Ne diyorlar? Diyorlar ki ya bizim mezhebimiz var iken, bizim hocamız var iken başka odadan ilim alınır mı? Bu nedir? Taassuptur. Hatabildim? Çünkü masum alim yoktur. Ama ne var? Sünneti daha fazla bilen, ilmi daha fazla olan o ayrıdır. Bir de sen nasıl ayırt edersin, avamsın, bu daha sünneti çok biliyor daha. Bunu ayırt edemezsin. Bunu ayırt etmek için ilmin olman lazım. Onun için ehli sünnet bu konuda ince bir ayar koymuştur. İyidir. Böyle bir taassupçu taklit var mı? Evet. Ümmetin de belini büken bu taassupçu yasak taklittir. Buradan ne şeytan geldi bize ne yaptı? İşte dört mezhep taklidi, yen fırkalar taklidi, yen alimler taassubu ortaya koydu. Bundan dolayı ne oldu? Ümmet paramparça oldu. Bugüne kaldı halimiz. Allah taassubu ne yapmış? Nehyetmiştir. Hiçbir şekilde taassup caiz değil. Taassup edersen Allah ve Resulünün sözüne yapabilirsin. Onun haricinde bir de ümmet bir meselede icma etmişse onda fire vermezsin. Onun haricinde meseleler nedir? Esnektir. İçtihadi meselededir bu. İşte taassup sen alimlerin sözüne yapamazsın. Taassup ümmetin başına çok dalalet getirdi, zayıflık getirdi. Mesela işte Hanefiler bir zaman geldi içtihat kapısını kapattı mezhepler. Ne yaptılar bu sefer? Taassup oldu. İçtihad yapamıyorlar. Taassup ediyorlar kendi mezheplerine. Kendi mezheplerini savunmakla sadece yettiler. İlmi bıraktılar. Şafii, Hanbeli, Maliki dört mezhep de aynendir. Haydır hata mezhepte mi? Yoksa insanlardaydır? Tabi mezhepte değil, insanlardadır. Mezhep doğrudur ama hata insanlardadır. İnsanlar taassup ettiler o mezheplere. Hatta öyle taassup geldi ki, yani taassup çoktur. Ama bir örnek versek, mesela Hanefi mezhebinde bir zamanda alimler geldi. Son zamanlarda yani bundan 200, 300, 400 sene önce geldiler dediler Şafiilerden kız alınmaz bile.
Bu kadar aşırı taassup mu olur ya? Bu insanı Allah korusun dinden çıkartabilir. Neden? Şafii'den kız alınmaz. Kız nereden alınmaz? Bu Allah ehli kitaptan bile kız alabilirsin. Sadece kafirden kafirden evlenilmez. Yani Şafiileri kafir gibi gördüler. Taassuptan. Kız alınmaz. Evlenirsen illa ki Hanefi bir kadınla evleneceksin. Bir tane geldi biraz daha insaflı. Ya dedi ne yapıyorsunuz ya? Alınır. He? Ama kıyas yaparım ehli kitaba. Ehli kitabın nasıl alınıyor? Biz de kıyas yaparım Şafiilere ehli kitaba kız alırız ama kız vermeriz. O kadar taassup. Bir Şafii parmağını kaldırsaydı bir Hanefi diğerdir parmağını tutmuş Afganistan'da kırmış parmağını. Demiş Aduvullah'ın parmağını kırdım. O kadar nedir? Taassup. Halbuki Ebu Hanife, büyük Hanefi imamları bu adamlardan dünyada ve ahirette beriydiler. Çünkü kriterler kurmuşlar. İmamlar, büyük imamlar, şimdi sözlerine geliriz, taassubu ne kadar zemmetmişler, nehyetmişlerdir. Onun için İslam'da hiçbir şekilde özellikle hiç kimse kendi nefsine bile taassup edemez. Ve şeytan gelir, kendi nefsine taassup edersin. Benim dediğim dediktir dersin. Benim sözüm doğrudur, hakkı görsen bile ne yaparsın? Dönmezsin. İşte bu taassuptur. Şeytanın giriş noktasıdır. Ehli sünnet bu kapıyı kapatmıştır. Evet, şimdi gelelim taassuptaki sözlere.
Taklidin ilim olmayacağı konusunda alimler arasında ihtilaf yoktur. Mukallide yani taklitçiye alim denmez ve onun fetva vermesi de caiz değildir. Çünkü fetvanın şartlarından biri de şeriatı bilmektir.
Evet, taklitçi yani bu kim dedi Şafii'den kız alınmaz? Bunlar hepsi alim değiller. Bunlar taklitçi, kriterleri kaybetmişler. Taassup içindediler sadece. İşte bir çift kitap okuyorlar. Ne? Bu taklitçi alim olamaz. Taklitçiden de fetva sorulmaz. Bu kaidedir. Kimden fetva sorulur? Alimden. Alim de taklitçi olmaz. Bir alim taassup etti, taklitçi oldu, o alimlik sıfatını kaybetmiştir. Evet.
Allah Teala kör taklidi ve çirkin taassubu kötülemiş ve pek çok ayette onları yasaklamıştır. O müşriklere Allah'ın indirdiğine uyun denildiği zaman onlar hayır biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz yola uyarız derler. Ya ataları bir şey anlamamış, doğruyu da bulamamış idiyseler?
Evet, Maide 104. ayet. Ve izâ qîle lehum teâlû ilâ mâ enzelallahu. Allah Teala örnek veriyor. Diyor bu kafirler var ya, Resul geliyor, onlara diyor gelin Allah'ın indirdiğine bakalım, onunla hükmedelim. Ne diyorlar? Hayır diyorlar.
Ma enzelallahu ve iler Resul. Allah'ın ve Resul'ün dediğine gelelim. Kalu hasbuna ma vecedna aleyhi abauna. Bize hasbuna, bize yeter. Babalarımızın dini bize yeter. Biz babalarımızdan bunu görmüşüz. Sonra Allah Teala dönüyor ki evelev kâne âbâuhum lâ ya'lemûne şey'en ve lâ yehtedûn. Ya babaları hakkı bilmiyorsalar, hidayet yolunu bulmamışsalar, yani siz de onların peşinde gidiyorsunuz. Burada ne yapıyor Allah Teala onları? Zemmediyor. Aşağılıyor, akıllarını zemmediyor. Bir taklitçinin de bu kafirden farkı var mı? Bir tane çıkar diyer ya bu delil yanlıştır. Bu delil kafirler çelmiş. Mukallidler Müslümandır. Burada Allah Teala çifir meselesini hiç tartışmıyor. Anlatabildim mi? Burada neyi tartışıyor? Aklın çalıştırmamak meselesi. Bu müminde de olur, kafirde de olur. Onun için alimlerimiz icmaen bütün kafirler için inen ayetler bu konularda Müslüman içinde kullanabilir. Çünkü illet burada akıl nimetini yerinde kullanmamaktır. Biz dedik iblis nereye çıkartır? Allah'ın emrinin önüne çıkartır. Bu da iblisi bir şeydir. İptal ediyorsun aklını, çalıştırmıyorsun Allah'ın emrinde. Önüne çıkar diyorsun ama neyle? Diyorsun yeter, beni babalarım ben bunu görmüştür. Allah'ın emri bana lazım değil. Taklitçi de gelip diyorsun işte bak sen çor çoruna buna bağlıyorsun. Bu yanlıştır. Hatta kendi mezhebinin içinden alim getiriyorsan kabul etmiyorlar. İşte bu çor çoruna taklittir. Allah Teala zemmetmiştir. Evet. Tabi birçok hadis var. Birçok ayet var taklidi zemmeden.
Selef alimleri ve istisnasız bütün müçtehit imamlar kör taklitten sakındırmışlardır. Çünkü taklidin bu türü zayıflığın ve Müslümanlar arasındaki ihtilafların sebeplerinden biridir. Hayır ve selamet birlik ve beraberlikte, ittibada ve ihtilaf edildiğinde Allah'a ve Resulüne müracaat etmektedir. Bu sebepledir ki sahabilerin hiçbiri bütün meselelerde belirli bir kişiyi taklit etmemişlerdir. Aynı şekilde dört mezhebin imamı da kendi görüşlerinde taassup göstermezlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini gördükleri zaman kendi görüşlerini terk ederler, başkalarını da şer'i delillerini bilmeksizin kendilerini taklit etmekten men ederlerdi.
Evet. Şimdi burada bir kaide var. Çok önemli kaidedir. Kaide ne diyor? He? Vahdet, kuvvet, güç nededir? Birliktedir.
Birliği ne getirir? Birliğin kriterleri nedir? Sebepleri nedir? Allah ve Resul'ün emrine uymaktır. Ama ihtilaf neyi getirir? Ha? Parçalanmayı, zayıf düşmeyi getirir. İhtilafı ne getirir? Çor çoruna taklit getirir. Onun için birlik istersek sahabe gibi olacağız. Sahabenin yolunda gidenler gibi olacağız. Ondan dolayı sahabe toplumunda hiç görmezdin bir sahabe her şeyde A'dan Z'ye İbni Abbas'a tabi'tir. Yani de A'dan Z'ye İbni Ömer'e tabi'tir. Bunu 600 sene göremezdin. Ondan sonra bu çıktı. Bu taassup çıktı. Her çeşit ne yapardı? Evet ben Hanefiyim ama hakkı gördüm. Elimde de kriterler var. Bu konuda dönebilirim. Taassup çor çorunu olmaz. İşte bu taassup nedir? İhtilafın kaynağıdır.